Kriptrade YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben Doktor Bahadır İldokuz. Bu kanalda kripto dünyası ile ilgili bilgi ve gelişmeleri sizlerle paylaşıyor olacağım. Burada yer alan görüş ve öneriler benim kişisel görüşlerim olup yatırım tavsiyesi niteliğinde değildir. Kriptrade nokta com adresine üye olup günlük ve haftalık bültenlerimize erişim sağlayabilirsiniz. Arkadaşlar aslında görece durağan bir haftayı geride bıraktık diyebilirim. Lakin önümüzdeki hafta tabii veri gündemi biraz daha yoğun. Bu hafta tabii Çin'in gayri safi yurt içi hasıla verisi, Komünist Parti'nin e, yıllık toplantısı ve işte bayram sebebiyle açıklanmadı açıkçası. Bu hafta tekrardan e, açıklanacak verilerin içine koyduk. E, bu hafta açıklanması bekleniyor. En önemli veri de tabii burada işsizlik maaşı başvuruları biraz daha e, düştü. Yani iki yüz ellilerdeydik biliyorsunuz, bir son, önceki hafta iki yüz yirmi sekiz K'ya kadar gelmiştik. Hatta ondan öncesinde de yüz doksan sekizleri falan görmüştük. E, sanayi üretimine ve şeye de baktığımızda, kapasite kullanımına da baktığımızda A B D tarafında işler çok da öyle beklenildiği gibi bir resesyon e, sürecinde gibi durmuyor. Hal böyle olunca da şimdi bu hafta açıklanacak olan e, A B D gayri safi yurt içi hasıla verisi oldukça önemli. Bu tarafta <clears throat> pozitif iki nokta onluk bir beklenti var. Bunun üzerinde bir e, veri gelirse F E D tarafında tabii enflasyon kontrol altına almak için biraz daha agresif fiyatlamalar görme ihtimalimiz oldukça yüksek. Ee, dediğim gibi geri, görece son bir aydır zaten hani böyle bir yatay seyirdeyiz. Bu hafta tabii en iyi performe eden coin T W T oldu. yüzde onluk pozitif getirisiyle. Diğerlerinde hafif düşüşler var. İşte Matic gibi yüzde dörtlük artış gösteren bazı coinler var. Ama genel itibariyle düşüşte. Bitcoin'de de biliyorsunuz on sekiz binli seviyelere kadar gelmiştik. on sekiz bin dolar seviyelerine doğru. E, şu anda da zaten o on dokuz binli seviyelerde hareket ediyor. Şimdi market cap'e baktığımızda arkadaşlar geçen haftayla hemen hemen aynı, yani dokuz yüz on altı milyar dolardı. Bu hafta dokuz yüz yirmi dört milyar dolarlık bir artış var. Bir sene öncesine göre iki buçuk milyar dolar, trilyon dolardan dokuz yüz yani bir trilyon doların altındayız. Ciddi bir düşüş var. Kurumsal taraf da aslında bize benzer durumu gösteriyor. Yani son beş haftadır aşağı yukarı yatay bir seyir var. Çok hafif girişler var. on iki nokta iki milyon dolarlık bir giriş var. Bunun sekiz nokta sekizi Bitcoin'e, üç nokta dokuzda çıkış ise Ethereum'dan gerçekleşmiş. Şimdi arkadaşlar yani arz tarafı ciddi anlamda bu bölgeyi tutmak adına, on sekiz yirmi K destek bölgesini tutmak adına ciddi anlamda arzı azaltıyorlar. İşte bugün itibariyle dokuz yüz kırk yedi adetlik artırmışlar ama işte dün gene bin yüz seksen altı adetlik azaltım vardı. Risk iştahı İşte Bitcoin talebi yirmi üç seviyesinden yirmiye düştü. Yani kripto varlıklara duyulan talepte de bir azalış var. Opsiyon miktarı artıyor. Yani gün, hafta içindeki maksimum seviye açık opsiyonların miktarı geçen hafta iki yüz altmış iki K iken bu hafta iki yüz yetmiş yedi K seviyesine kadar çıktı. Ee, dağılıma baktığımızda da yani kollar buralarda yoğunlaşmakla beraber arkadaşlar buralar artık on ikiler falan fiyatlamaya girdi. Burada artık Fed'in dediğim gibi gayri safi yurt içi hasıla verisiyle beraber A B D'de beklentinin üstü gelirse burada sert bir fiyatlama görebiliriz ve riskli varlıklarda satış baskısı artabilir. Onu söylemekte fayda var. O yüzden dikkatli olmakta, e, dikkatli olmak önemli yani arkadaşlar. Hani makro veriler ne yazık ki gecikmeli de olsa bu piyasaya muhakkak etki ediyor. O yüzden temkinli olup e, pozisyondaysanız mümkün mertebe hani minimum zararla çıkmaya çalışmak veya hani karınızı alıp çıkmaya çalışmak, pozisyonda değilseniz de bana sorarsanız Fed'in faiz kararını beklemek mantıklı bir hareket olur. Durum bu arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.